Şşş, ee, lan. Oo, zengin olmuşum, zengin olmuşum. Oha. Kameraları nasıl izleyeceğim ki? Bilgisayar yok ki. E, bin kamera var. Altındaki bloğu kalınca kalıyor. Mesela şurada kamera takın. Zaten Creeper adam olduğumu biliyorsunuz. Size sandığımı göstereyim mi? Göster abi ya, zaten herkese izin var. Tabi sandığı çalanlara. Büyük sandık bile elmas dolu. E? Ocak. Maden eritme ocağı. Eşya yapma masası. Adam yok mu niye? Kapatalım. Vay. Bunlar da elmastan lan. Elmas çıkarıyor. Adamsın. Nerede lan o? Ee, elmas değil ki. Ee, gidem şöyle. Blok neden kırıyor? Bak vurarım uzaya uçarsın. Şuraya bir güvenlik daha kiralayayım. Şimdi senin durduğun yer bura. Olur. Evet arkadaşlar, şuraya iki nişancı daha kiraladım. Hedef alıyorlar. Tipimi görüyorsunuz.
Gördün mü? Var.
Şey ya, askerlerim var ama boğulacağım ve gece oluyor efendim. Kameralara bak.
Onlar kameramı nasıl yaptı? Bir bas bakayım kameralara.
Kanka altına blok koyuyorum.
Kamera.
Blok olmadan olmuyor. Kırdığında böyle kalıyor.
Kanka şimdi yap, ba bakalım kameraların kayıtlarına.
Kamera kayıt alanı bir kurak.
Sende nasıl kamera var?
Kurmayı deneyeceğim. Böyle lüks elmastan olsun mu?
Hı hı.
Bence kırılmazlık.
Kırılmazlık mı?
Kısacana normal.
Hadi koy kay kamera kayıtlarını.
Tamam, koyacağım.
Dur ya, bir şey arıyorum.
Aa,
Ne yapıyorsun?
dilimdeki kanı içiyorum.
Dilindeki kanı mı içiyorsun?
Hı hı.
Neden?
Sen de içersen çok güzel.
Oğlum bu nasıl lan? Dur dur bir şey arıyorum.
Nasıl?
Somon mu? Somon balığı yemiyorum ki ben.
Tamam bari. Göt var.
Gezgin tüccar var. Tüccarlama. Ve arkadaşlar ayarlı suculuk sensörü yeni geldi galiba.
Baba hadi hadi. Yani kanka hadi hadi.
Cihangir diyeceksin galiba.
Yani Cihangir hadi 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 hadi. Ya şu kamera kayıtlar hadi.
Tamam ama arkadaşlar benim hayatta kalmada fırça var. Ve neden temizliyor?
Ne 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 ne. Buyurun.
E? Creeper mı? Avere mi? Mürekkep balığı mı? Parlayan mürekkep balığı mı? Avere'yi çağıralım.
Hani nerede oluyor? Galiba dış, dışarıda oluyor galiba galiba.
Yo, herhalde canavarsız modda olduğum için.
O yüzden kanka canavarsız moddasın ya.
He, o yüzden. Ve fırça ne alaka arkadaşlar? Aranızda bilen var mı? Ve kanka bir şey arıyorum. O yok.
Annen geliyor mu?
O yavaş.
Kamera kayıtları ne?
Çok. Tamam, sadece bu çıkıyor. Kamera kayıtı.
Gel kayıtı, göz tipi kayıtı. Ona basınca ne oluyor?
Kamera kayıtları işte. Bilgisayar unuttun mu? Uyku vakti.
Telefon.
Ah, sonunda sabah oldu. Ve bu güvenlikler sürekli bekliyor. Hatta kanka elmasları göstermiş miydim?
Cennetim. Ağzı açık kalıyor şu an. Ve bu iki ocak baya değerli. Kanka bir tane de sistem yapacağım.
Ne sistemi? Göz sistemi.
Pip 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 pip.
Ne yapıyorsun oraya koyuyorsun? Ne oluyor?
Ne? Dur ya, bir sistem ayarlayacağım da.
Hani sistemi?
Açılış sistemi falan olacak.
Şuna bak bir.
Şimdi redstone tozu var. Bunu aldık. Şuradan bir sistem yapacağım şimdi. Elektrik sistemi. Çalıştığında basarsak canımız yanmıyor. Şuraya şalter abi koyacağım. Şalter abi. Şalter abi.
Benden haber.
Şalter abi. E çalışmıyor. Dedemin hediye ettiği şalterdi bu. E? E? Neden?
Deden nerede ki?
Yo. Öldü o.
Öldü mü?
Evet. Zaten yaşlı. Bak sistem. Gördün mü?
Hı hı.
Ben sana sistem var dedim oğlum. Dedim. Adamım ben, değil mi?
Bir dakika.
Neyse şimdilik bilgisayara tuşlara bas bas bas.
Hangi kaydı gösteriyor?
Kanka çok fazla göstermiyor ama.
Bir yerde canavar mı var?
Hayır yok.
Canavar görünüyor. Canavar gördük değil mi?
Hayır canavar değil ya. Kameradan alt tarafı şu iki insan gözüküyor. Görmüyor musun? Bak. Oradan başka daha önemli bir yer yok. Ve arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Değil mi? Senin kanalını hiç bilmiyorum. Yallah! Şuna tek atar mıyım? At gözü. He.
Bak gözüne bir yumruk at. Al.
Ben ne çıkarıyor lan bu?
Ne çıktı içinden?
Mürekkep gibi bir şey çıktı. Nişancılara bak.
Ne yapıyorsun?
Küs, küstüm işte.
Neden?
Şaka yapıyorum. Şey yaptım şey. Yaptım.
Tamam, böyle alalım biz şunu. Şöyle yapak. Şöyle kapatak. Sonra kapatınca bilgisayar her zamanki gibi. Tamam, görünürde bir şey yok. Tamam dedim. Orta emin değilim. Burası hayır. Burası evet. Anladın mı?
Buraya
Şimdi hangisine basalım? Emin değilim. Hayır. Evet. Mesela güvenli olduğunu gösteriyor.
şu göz.
Hayır yani. O iki adam, unuttun mu? Bak şurada. Sadece okları gözükmüyor. Arkada kamera var bak. Şu an ben gözüküyorum. Buradan gidince çıkıyor. Mesela güvenli mi? Emin değilim. Hayır. Evet.
Şu.
Yani evet. Güvenli. Neyse uyuyayım. Part ikide uyanacağım. Abone olmayı unutmayın. Jin. Ve like atıp abone olmayanlara musallat olan bir abimiz var. Dur şöyle alayım. Abi! Ne oldu abi? Bunlar like atıp abone ol, olup olmadığını gör, tamam mı? Tamam, sen hiç merak etme. Şimdi çıkıyorum. Kamerada gözükürüm belki. Neyse uyuyayım.